Çok güzel bağlar kurdum. Bana kattığı şey özgüven ve kapsayıcılık. İki kelime seçmek istedim. Onu besledi bende.
Bir şeylerin mümkün olduğuna dair umudum gelişti burada.
Benim için de çok güzeldi, değişik bir deneyim oldu. Bütün eşleşmelerde kendimden bir parçayı hatırladım.
Burada ne kazandım? Yani kendimle alakalı yüzleşemediğim en önemli parçalardan birini aslında e, tanımış oldum, görmüş oldum. Onun üzerine gidiyorum artık. Bu benim için çok anlamlı. E, belki bundan sonraki hayatımda birçok şey değiştireceğim. İnşallah da öyle olur ve bırakmak da istemiyorum artık. Mesela bir tarafım şu an şey, bunun bir sonu, hani bugün için son olduğunu biliyor ve şey diyorum, hani nasıl yapacağım? Yani hayatımın içerisinde bunu artık ben eksiltemem. Hani bunu sadece kamptan kampa geldik, çok güzeldi diyemem. Ben bunu artık hayatımın içerisinde ve her saniyemde hissetmek istiyorum.
Benim için farklı bir kapı aralandı ve belki hayatıma iki üç yılda girecek farklı karakterleri hızlandırılmış bir şekilde üç günde tanıyıp, bir sürü hikayeyi cebime koyup, her bir hikayede kendimden bir şey bulup, bazılarına ben belki bir şeyler kattım, bazıları bana bir şeyler kattı. Yani bana çok şey kattı zaten. Her biriniz çok dolu ve çok derin sohbetler geçirdiğim insanlar oldunuz. Çok ağladım. <laughs> Ee, teşekkür ederim herkese.
İlk başladığımız anda bu yolda yürümeye başladığımda kendimi, algılarımı ve çevremi anlamlandırabilme yolculuğuna çıkıyorum demiştim ve birlikte ilk başta başladığım bazı insanların da aynı soruları zaman geçtikçe farklı şekillerde yorumladıklarını gördüğümde bu hem onlar için hem de kendim için çok büyük bir mutluluk verdi. O yüzden biraz daha huzurlu ve sakinim ve bu organizasyonun temellerini oluşturan bütün emeğe teşekkür ederim. Emeği geçen herkese, var olan herkese. Herkes güzel bir renk bu tuvalin üzerinde ve her ne yaşadıysak iyi ki yaşamışız ki bu hale gelip birbirimizi bulduk. Kainatta her şeyin olmasının bir sebebi var. Sadece biz henüz göremiyoruz bazı şeyleri. O yüzden iyi ki yaşamışız ve iyi ki bu anda, burada, bu şekilde bulunabildik. Bu çok kıymetli. Herkese teşekkür ederim bunun bir parçası olduğu için.